Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda insanların karakteristik özelliklerini, kişilik özelliklerini inceleyeceğiz. Bu videoyu ikiye böleceğim arkadaşlar. Önce olumlu yönleri, sonra olumsuz özellikleri bu şekilde yapacağız. Positive character traits. Positive. Dutiful, dutiful, görev aşkıyla dolu. Görevcil, görevsever, görevini layıkıyla yapan. Generous, generous, cömert. Earnest, earnest, ciddi, ağırbaşlı. Industrious, industrious, üretken, çalışkan. Loving, loving, sevgi dolu, şefkatli. Neat, neat, temiz, titiz. Wise, wise, akıllı. Polite, polite, kibar. Reliable, reliable, güvenilir. Simple, simple, sade, gösterişsiz. Bunlar hep insanlar için kullanılan özellikler. Trustworthy, trustworthy, güvenilir. Ambitious, ambitious, hırslı, istekli, arzulu. Amacına ulaşmak için her yolu deneyen. Compassionate, compassionate, merhametli, şefkatli. Encouraging, encouraging, cesaret veren, cesaret verici. Gritty, gritty, cesur, dayanıklı. Integrity, integrity, dürüstlük, doğruluk. Loyal, loyal, sadık. Open-minded, open-minded, açık fikirli. Pragmatic, pragmatic, uygulamacı, faydacı, pragmatik. Bu anlamlara geliyor pragmatic. Doğumacı. Elegant, elegant, şık, zarif. Elegant. Resolute, resolute, azimli, kararlı. Stable, stable, dengeli, istikrarlı. Clever, clever, akıllı, zeki. Unselfish, unselfish, bencil olmayan. Yani hep bana hep bana demeyen, başkalarını da düşünen. Attentive, attentive, dikkatli, özenli. Confident, confident, kendinden emin. Energetic, energetic, enerji dolu, enerjik. Hardworking, hardworking, çalışkan. Initiative, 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 girişken, girişimci. Merciful, merciful, merhametli. Bunlar insanların olumlu özellikleri. Başka bir videoda da negatif yani olumsuz özelliklerini inceleyeceğiz.